Yola gideceksiniz galiba.
Evet.
Bunları saracak bir şey var mı? Böyle gitmez.
Ne gibi?
Böyle halı gibi falan.
Kanka.
Halı yani biz evde halı kullanmıyoruz. Ama annemin aşağıda İran halısı koleksiyonu var.
Hemen bakalım.
Bakalım.
Özgür Bey, midem kazındı. Bir parça ekmek var mı?
Mutfak şurada beyefendi.
Eyvallah, sağ ol.
Oo. Halılar şahane. Ebatları da güzel. Genişlikleri de iyi. Cesetler ileride şişme yapacağı için böyle geniş olmaları daha iyi. Beyaz saçlı arkadaşı böyle sararsınız. Öbür arkadaşı da böyle sararız. Siz maktulleri getirin. Ben size sarmasını göstereyim. Oradan da ben kaçayım.
Olur. Sağ olun. Sağ ol abi.
Ne oldu kardeşim?
Hayran.
Sabri abi, keşke pamuklara monte etseydik.
Bırak kanallar açık kalsın ganyotçu. Böyle delikanlıya pamuk mu tıkanır? Ben Ekrem abinin bokunu yerim bokunu. Ah.
Of, ne acıkmışım be.
Bismillah. Mermiyi nereden koymuş, nereden çıkartmış? Allah'ım, Allah'ım kimseyi böyle sınama.
Amin, amin.
Abi, mümkünse öndeki arabayı kaybetmeyelim. Of, ben bir tuhaf oldum ya. Sakin ol.
Sakin ol.
Sakin ol.
Şunu indirelim aşağı arkadaşlar.
Sakin ol ya.
Oo, eller eller havaya. Bir, iki, üç. Lay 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 lay. Yüklen yüklen lay lay lay. Lay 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 lay. Lay lay. Eller kadir kıymet bilmiyor anne. Senin kadar kimse sevmiyor anne. Dın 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 dın.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın. Ya gel kardeşim gel. Ne oldu lan?
Bir tek sigarayı kurtarabildim Sabri abi.
Yiyecek filan.
Vardı da doluydu.
Abi öyle bir tarikata denk geldim ki içeride işemeli sıçmalı ayım vardı. Böyle bir yuvarlak yapmışlar. Habire işiyorlar sıçıyorlar. Kendimi zor kurtardım.
Ne diyorsun lan?
Adam doğru söylüyor Sabri Bey.
Buyur.
Yeni trend bu. Sadomazo diyorlar buna, sadomazo.
Ha eyvallah. Doğru doğru. Emrullah abi benim bir arkadaşım var. Tencere imalatçısı. Aynı yaştayız. Lavuk buradan atlıyor uçağa Tayland'a gidiyor. Karıyı üzerine işetiyor. Yıkanmadan geri geliyor.
Sabri abi bunlar kedi kesip yiyor kedi.
Edepsiz, şerefsiz.
İkinci el temiz Audi'm var mı birader?
Ne oluyor buna lan he?
Ha, Özgür Bey gel. Gel abi gel.
Hayatım bu surat ne ya? Trafikteydim kızım, trip yapma. İyi küs ha, yine küs. Tamam, muhatap olmayalım. Ben içeri arkadaşlarımın yanına gidiyorum o zaman. Sana da süre.
Sabri abi şimdi yandığımızın resmidir abi.
Ya yüz ona bana geldi zaten ya. Oğlum iki tane var bu piyasada bu arabadan. Ulan ben sana güzellik yapmaz mıyım geri zeka? Söz diyorum ya. Tamam yüz on beşe bitsin ya.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun. Şapalığa bir koyacağım alnını dağıtacağım bak.
Ben bu sefer harbiden iptal oldum.
Ee, hızlı giden atın boku seyrek düşermiş. Keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner. Hüseyin Efendi. Şimdi umre zamanı.
Haberin yok ha?
Ben masumum Sırrı abi.
Yani. Seni kolpacı seni. Senin de yok.
Abi ben evde bir dilim kek yedim. Ondan sonrasını hatırlamıyorum. Burada kendime geldim. Vallahi billahi abi. Yemin ederim.
Filmcilere kiraya veriyorum. Acı hayat çekildi geçen sene abi bizim evde. Bunlar girdiler kanıma abi, bir şeyler yapalım. Hatta Kadir abi geldi, Kadir İnanır. Dizi için eve baktılar abi ben.
Abi ben galericiyim. Araba alıp satıyorum. İsterseniz kartımı takdim edeyim.
Ben de kuyumcuyum, kapalı çarşıda bekleriz.
Kesin lan!
Oğlum, siz rahatsız mısınız? Kendinizi bana öldürtmek mi istiyorsunuz? Siz beni imtihan mı ediyorsunuz? Yoksa sizi bana düşmanlarım mı yolladı?
Sırrı abi siz kulağıma vurdunuz ya, artık ben hiçbir şey işitmiyorum. Zaten en son hatırladığım şey galiba ben Umre'ye gidecektim.
Beyefendi, benim de kulağımda tüp var. Ee, ben pek net duyamam efendim.
Ya ben hayatımda bu kadar yavşağı bir arada görmedim, iyi mi? Ulan kaldırın şunu, kolonya falan dökün.
Yok yok, kolonya molanya gerek yok abi. Ben iyiyim.
Bana bak. Hellboy. Beni öldürmeden ölmek yok ha. Anladın mı? Sakın ha. Sakın. Size beş dakika süre. Buraya döndüğümde bana abime ne olduğunu anlatacaksınız. Yoksa aklınızı alırım. Çalışın.